Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Dün neden video açtım da dün arkadaşlar ben kusuyordum. O yüzden video atmadım. Şu an midem ağrıyor arkadaşlar. Okula gidemiyorum. Çünkü kusuyorum arkadaşlar. Hem korkuyorum okulda kusarım musarım diye korktum. Bu arada gerçekten kusuyorum. Dün kustum. Herhalde dün geceye kadar kustum arkadaşlar yani. Sonra da bir yatağa uzanayım dedim. Sonra kusayım. Sonra da kustum bir an. Yatağa da kustum arkadaşlar. Annemin yatağında. Çünkü Fanta içmiştim. İyi gelir diye. Çok kötüydü o gün. Neyse. Arkadaşlar bu videom bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar konuşmam. İşte dün falan kustum öyle. Neyse görüşürüz.